Herkese merhabalar. Bugün aşı yaptırdıktan sonra nelere dikkat etmemiz gerekiyor onları konuşacağız. Aşı ile ilgili daha önce çektiğimiz videoları da izlemenizi tavsiye ederiz. Orada sorularınızı yazıyorsunuz. Buradan da cevapları veriyoruz. İlk önce aşı yaptırdınız. Ne kadar süre sonra koruma başlar? Önce buna bir bakalım. Şimdi Sinovac var, BioNTech var. Daha sonra da Sputnik gelecek. Şimdi Sinovac normalde bildiğiniz gibi etkinliği az, güvenilirliği daha fazla. BioNTech'in ise etkinliği fazla, güvenilirlikle ilgili bir takım spekülasyonlar yapılıyor. Bildiğiniz gibi hem Sinovac hem CoronaVac iki doz aşı şeklinde yapılıyor. Normalde tam koruma ikinci dozu yaptırdıktan 14 gün sonra başlıyor. 10-14 gün sonra başlıyor. Tabii ki ilk dozdan sonra da etkinlik var ama daha az seviyede. Örneğin işte Sinovac'ın ilk dozdan sonra %40 ile 70 arasında etkinlik gösterdiği, BioNTech'in de %80'in üzerinde etkinlik gösterdiğine dair çalışmalar var. Hatta bazı ülkeler, işte BioNTech aşısı uygulayan özellikle ülkeler, işte ilk doz yaptıralım, ikinci dozu 3 ay sonra yaptıralım. Zaten %80 gibi bir koruması var. Onun için hızlı aşılama yapmak için de böyle bir yöntem uyguladılar. Yani tam koruma ikinci dozdan 10-14 gün sonra başlıyor. Aşı olduktan sonra Covid olabilir misiniz? Evet, olabilirsiniz. Çünkü %100 koruma sağlayan bir aşı yok. Ama şunu açıklamamız lazım. Bir aşı %95 koruyor derken ne demek istiyoruz? Yani 100 kişiye bulaştığında 95'ini koruyor, 5'ini korumuyor mu? Hayır. Faz 3 çalışmaları şöyle yapılıyor. %95 nereden çıkıyor onu söyleyeyim. Diyelim ki 1000 kişiye aşı yaptırdınız. 1000 kişiye de placebo, yani yalancı aşı yaptırdınız. O normal aşı yaptırdıklarınızdan 5 kişi hasta oldu. Aşı yaptırmayan ya da yalancı aşı yaptırılan gruptan da 95 kişi hasta olduysa buna %95 koruma deniyor. Yani o 100 kişiden 5 kişiyi alır gibi bir tutumu yok. Çok çok daha yüksek koruma sağlıyor. Bu yüzdeyle ilgili söylüyor. O yüzden aşı olduktan sonra da Covid olabilirsiniz. İşte Sinovac'ın etkinliği az olduğu için orada Covid olma ihtimaliniz daha yüksek. BioNTech'te biraz daha düşük. Ama aşı ile ilgili önemli vurgulamamız gereken nokta şu. Tamam, diyelim ki tam korumadı. Korumasa bile bir, hastaneye yatırmadan hafif geçirmenizi sağlıyor. İki, hastaneye yatsanız bile daha hafif. Diğerlerine göre işte yoğun bakım ihtiyaçları çok çok daha azalıyor. Ölüm riski çok çok daha azalıyor. Aşının böyle bir etkinliği var. Yani sizi sadece korumak, tamam koruyamasa bile diğer taraftan aşılar Hastalığın çok daha hafif geçirilmesini sağlıyor. Tabii ki biz sağlık çalışanları olarak aşıyı ilk Sinovac aşısını olduk. Bildiğiniz gibi işte Şubat'tan önce her gün birkaç arkadaşımızı kaybediyorduk. Her gün işte bir sağlık çalışanı, bir doktor, bir hemşire mutlaka kaybediyorduk. Ama aşı olduktan sonra bu tür haberler bildiğiniz gibi kesildi. Ben de bir sağlık habercisi olarak zaten bunları takip ediyorum. Aşı olduktan sonra neredeyse hiç ölüm vakasına rastlamadık. Birkaç doktor arkadaşımız öldü. Ama onların da bir kısmının aşı yaptırmadığı ile ilgili tereddütlerimiz vardı. Aşı yaptırmayan bir grupta vardı. Bu arada şunu da söyleyelim. Aşıyı mutlaka yaptırın. Çocuklara geldiğinde mutlaka yaptırın. Daha 2 gün önce bir haberini aldık. Doktor karı koca Batman'da. Onların da 8 yaşında oğlu var. O 8 yaşındaki oğlu işte Nisan ayında Covid oluyor. Daha sonra normalde işte asemptomatik geçirdikten sonra daha sonra birden fenalaşıyor. Hastaneye kaldırıyorlar. İşte daha ağır bir tabloya dönüşüyor ve maalesef doktor arkadaşlarımız 8 yaşındaki oğullarını toprağa kaybediyorlar. Gerçekten buradan da onlara bir başsağlığı dileyelim. Mutlaka aşıyı yaptırın. Peki aşı olduktan sonra hangi yan etkilerin gelişmesi beklenir? Tabii ki o yan etkilerle ilgili bir video çekmiştim. Onun altına da hatta birçok yorum da yazdınız. Kendinizde olan yan etkileri de yazdınız. O yan etkilerle ilgili videomuzu seyredin. Gerçekten orada yorumları da okumanızı isterim. Yorumlara da cevap veriyorum. Orada işte sol koldan yaptırdınız. İşte orada ağrı, kızarıklık, ateşin dışında birçok yan etkilerde olduğu söyleniyor. Ben de sizden mesela 10 gündür bir baş ağrısı var diye bir yorumcumuz yazmış. Şimdi tabii ki normalde 2-3 gün içerisinde geçer aşının yaptırdığı. En fazla 2 ay sürer. Burada şunu da vurgulamamız lazım. Aşının yan etkileriyle Covid-19 belirtileri arasında bir senkronizasyon var. İşte baş ağrısı, halsizlik, bu tür şeyler aynısı Covid'de de oluyor. Tabii ki Covid'de o işte tat kaybı, koku kaybı bunlar aşının bir yan etkisi değil. Onlarla ilgili de ayırmak lazım. Gerçekten biraz daha uzun seyrediyorsa bir PCR testi de yaptırmanızı öneririm. O aşılarla ilgili mutlaka yan etki videomuzu izleyin. Aşı yan etkisi geliştiğinde ne yapmalı? Burada size şu anda piyasada aslında beslenmenizle ilgili aşıdan önce vitamin alın, beslenin, gıda takviyesi alın, bitkisel takviyesi alın diye birçok öneriler var. Bunların hiçbirisine inanmayın. Ya hatta bir kısmı çok fazla vitamin takviyesi, gıda takviyesi aldığınızda zararlı da olabilir. Bunların hiçbir faydası yok.
Normal beslenmenize devam edin. Aşı çok ekstrem, anormal bir durum değil. Sadece benim size önereceğim birincisi su. Bol sıvı tüketmeniz. Bol sıvı tüketmek gerçekten bu anlamda iyi. İşte günlük işte 2 litre gibi bir, işte benim işte 1.70 boyunda 70 kilo ağırlığındaki bir insanın işte 2 litre, ona göre kendinize göre hesaplayabilirsiniz. 2 litre su tüketmesi gerekir. Yani bol sıvı tüketimiyle bir takım semptomlar azalabilir. Diğer taraftan özellikle baş ağrısı gibi şeyler çok fazla geliyor. O ağrıyla ilgili, ateşle ilgili de mutlaka parasetamol içerikli ağrı kesiciler, işte Parol gibi ağrı kesiciler almanızı öneririz. Onun dışında ekstra şu tür beslenme, şöyle bir yani normal zaten Akdeniz diyeti dediğimiz şey en güzelidir. Akdeniz diyeti bizim zaten ülkemizde fazladır. O tür bir normal beslenmenize devam ediniz. Ek takviyeye, gıda takviyesine, bitkisel takviyeye, vitamin takviyesine ihtiyacınız yok. Aşının ilk dozu ile ikinci dozu arasında yan etki açısından fark var mı? Normalde aşının ikinci dozunda yan etkilerin daha fazla olmasını bekliyoruz. BioNTech'te Sinovac'tan biraz daha fazla yan etki olmasını bekliyoruz. Bu genel anlamda oturmuş bir görüş. Ama tabii ki bazı kişilerde işte birinci dozda fazla yan etki çıkıyor, ikinci dozda neredeyse hiç yan etki gözükmüyor. Bu temel bir kural değil ama benim size tavsiyem yan etkilerle ilgili hem ilk dozda hem ikinci dozda aşıya giderken yan etkilerle ilgili minimum olacağını, hiç olmayacağını varsayarak giderseniz, eğer bir hastalığınız veya bir alerjik bir bünyeniz yoksa, ki olsa bile gerçekten aşıya giderken böyle kendinizi şartlandırırsanız bunun da bir psikolojik tedavi, çünkü psikoloji bedenimize hitap eden, bedenimizi yönlendiren de bir durumdur. Böyle de atlatabileceğinizi de düşünüyorum. O yüzden giderken hiç çekinmeden, ben de hiç yan etki olmayacak. Ben de işte Sinovac vurdurdum. 2 doz Sinovac. İlkinde de ikincisinde de hiçbir yan etki gözlemlemedim. Yani hiçbir şey olmaz. Sadece çok küçük bir ağrı. O da yani hatta ilkinde aşı yaptırdıktan sonra anladım aşı yaptırdığını. Evet doktor bey tamam dediler. Ondan sonra anladık. O yüzden bu konularda da hiç çekinmenize gerek yok. Aşı yaptırdıktan sonra antikor testi yaptırmalı mısınız? Şimdi herhangi bir özel hastanenin web sayfasında okursanız evet yaptırmalısınız der. Neden? Aşı antikor seviyesi ticari bir şeydir. Yine kendimden örnek veriyorum. Ben şu ana kadar hiç, yani 1,5 yıldan beri, Covid başladığından beri hiç antikor testi yaptırmadım. Yani ne kadar antikorum oluşmuş oluşmamış ona da baktırmadım. Sebebi şu. Diyelim ki bende az antikor seviyesi çıktı. Bir başka arkadaşımda fazla antikor seviyesi çıktı. Biz hangi antikor seviyesinin daha iyi koruyuculuk ne zaman başlayacağını da bu Covid ile ilgili bilmiyoruz. Ben antikorum az çıktı diye tekrar yeni bir aşı <clears throat> yaptırmayı da düşünmem. Artı Bir insan bağışıklığında iki tane bağışıklık var. Bir hücresel bağışıklık, bir humoral bağışıklık. Bu özellikle antikor dediğimiz şey humoral bağışıklığı gösteriyor. Hücresel bağışıklığı ölçecek de zaten çok çok ayrıntılı testler vardır ama bizi zaten o yaygın olarak kullanılan bir şey değil. Ben o yüzden hiçbirinize antikor testi yaptırmanızı önermem. Aşı olun. Aşı olduktan sonra ben zaten şu anda geçirmiş olsam bile hafif bir şekilde atlatacağımı düşünüyorum. O yüzden hiçbir zaman antikor testi baktırmanın bir anlamı yok. Sadece ekonomik bir hadise olarak düşünüyorum. Aşı olan bir kişi aynı gün işe gidebilir mi? İşe başlayabilir mi? Yani izin almasına gerek var mı? Hayır, yok. Yine kendimden örnek veriyorum. Ben Ankara Şehir Hastanesi'nde aşımı oldum. Sabah giderken işte 9-9.30 gibi randevu almıştım. İkincisine randevu bile almadan gittim. Normal yaptılar. Sabah aşımı oldum. Öğleden sonra da devam ettim. Tabii ki yan etkiler olursa, işte baş ağrısı falan gibi yan etkiler olursa izin alıp dinlenmeniz gerekir evde bir takım ama herhangi bir yan etki yoksa normal gidip işinize bakabilirsiniz. Bu herhangi bir şekilde siz daha fazla ağırlaşmanızı sağlamaz. Aşı olduktan sonra bulaştırıcılığım devam ediyor mu? Bu konuyla ilgili net bir durumumuz yok. Ama şuna inanıyoruz. Bazı çalışmalar var. Bu bazı çalışmalar şunu gösteriyor. Evet, aşı olduktan sonra bulaştırıcılığın daha az olduğunu göstermiş çalışmalar. Ben aşılıyım, yanımda da bir aşısız birisi var. Benim bulaştırıcılığım ondan daha az. Ama ne kadar az bilinmiyor. %80 deniyor, %20 diyenler var. Bu tür rakamlar var. Ama normalde biz ağız, burun yolunda işte bildiğiniz gibi virüs yükü orada oluşuyor. Oradaki hapşırmalar ve hava yoluna karışmalarla bu virüs bulaşıyor. Ama biz aşıyı ne yapıyoruz? İşte deltoid kas dediğimiz buradan oluyoruz. Yani kana karışıyor. Yani buraya doğrudan etki etmiyor. Daha sonra çıkacak aşılar arasında inhaler, burundan sprey şeklinde aşılar var. O aşılar geldiğinde doğrudan buruna sıktığınız için oradaki virüsleri yok ettiği için o aşı olanların bulaştırıcılığının da az olacağı teorik olarak tahmin ediliyor. Çok çok daha az olacağı. Ama şu anda tabii ki bir takım çalışmalar var. Hem Sinovac'la hem BioNTech'le aşı yaptırdığınızda bulaştırıcılığınız az. Covid-19 aşısı yaptırdınız, bağışıklık ne kadar sürer? Yine şu ana kadarki araştırmalar 6-8 ay olarak biliniyordu. Hem Sinovac'ta hem BioNTech'te 6-8 ay korur diye bir takım araştırmalar çıkmıştı. Ama şöyle düşünün, İlk aşı ne zaman onay aldı? Ağustos 2020'de. Şu anda Haziran'dayız. Daha yeni bir yıl oluyor. Tabii ki bu aşılamaların yaygın olarak başlaması işte Aralık'ta İngiltere ile birlikte başladı. Bizde Ocak-Şubat aylarında başladı. Henüz daha işte 6 aylık bir süreç geçirdi tüm dünya bununla ilgili. Ne kadar koruma devam eder? İşte faz 3 çalışmalarında 6-8 ay olarak çıktı. Ama son yapılan bir takım araştırmalarda şöyle, antikor düzeyi düşse bile, diyelim ki ben Ocak ayında aşı yaptırdım, antikor seviyem belli bir seviyeye geldi. Şu anda 6 ay geçti, antikor seviyem onun yarısına düştü diyelim. Öyle bir şey yok da yarısına düştü diyelim, azalıyor diyelim. Ama bunun bile tekrar yeniden sizi korumadığı anlamına gelmediği, eğer bir COVID-19 enfeksiyonu alırsanız onunla ilgili tekrar antikorların daha fazla oluştuğu ve bu koruyuculuğun bazen yıllarca devam edebileceğine ait görüşler de var. Bir yıl devam edebileceğine ait görüşler de var. Şu anda net olarak biz bilmiyoruz. O yüzden işte 3. doz aşıyla ilgili de birazdan konuşacağız. 3. doz aşı gerekli mi, gerekli değil mi? Onunla ilgili de birazdan fikirlerimizi söyleyeceğiz. Ama en azından şu anda işte 8 ay, 1 yıl koruma sağlıyor gibi söyleyebiliriz. Bu soruyu özellikle aldık. Aşı kısırlığa neden olabilir mi? Çünkü bu aşı karşıtlarının çok yaygın kullandığı bir şey. Aşı yaparsanız işte kadınlarda da erkeklerde de kısırlık olur. Erkeklerle ilgili bir çalışma söyleyeyim. İsrail'den bir çalışma. Bir tane de bir çalışma daha var. Japonya'dan olması lazım. O iki çalışmada da gösterildi ki aşı kısırlığa neden olmayı bırakın, Covid-19 kısırlığa neden oluyor. Covid-19 özellikle kan damarları yolunu tutuyor. Covid-19 kan damarları yolunu tuttuğu için tüm vücut sistemini, hatta testisleri de etkileyebiliyor. Orada sperm sayısını da azalttığına dair yayınlar var. Ciddi de yayınlar var. O yüzden aşı kısırlığa neden olmaz. Ama aşı olmazsanız, Covid-19'a yakalanırsanız, erkekler için söylüyoruz, kısır olma ihtimaliniz de vardır. Aşı olduktan sonra normal rutinde kullandığım ilaçları kullanabilir miyim? Evet, bir takım kronik hastalıklarınız varsa normal ilaçlarınızı almaya devam etmeniz gerekir. Mutlaka doktorunuza, sizi takip eden bir doktor varsa ona veya aile hekiminize danışmanızı öneririz ama öyle bir durum var. Özellikle bu immünsüpresif dediğimiz ilaçlarla ilgili sıkıntılar oluyor. İşte kanser hastalarında, bir takım romatolojik hastalıklarda kullanılan ilaçlarla ilgili sıkıntılar var. Zaten doktorunuz size o ilaçları aşı olmadan önce, 2 hafta önce bırakmanızı da muhtemelen tavsiye edecektir. Ama aşı olduktan sonra da birinci dozla ikinci doz arasında bu ilaçları alırsanız Bu aşının koruyuculuğunun azaldığına dair yayınlar var. Özellikle metotreksat diye bir ilaç var. Bu romatolojik hastalıklarda kullanılan bir ilaç. Kullananlar biliyordur. Onlarla ilgili kendi kişisel doktorunuza danışmanızı öneririm. Son soru, 3. doz almalı mıyım? Şu anda 3. dozla ilgili bir takım spekülasyonlar yapılıyor. Ama spekülasyon. Mesela Uğur Şahin, BioNTech işte CEO'su da açıkladı. 3. doz, hatta 1-2 ay önce açıkladı. 3. doz yaptırmak, hatırlatma dozu yaptırmak gerekir diye böyle bir şey yapıldılar. Ama şu andaki bilimsel çalışmalara göre bunların hepsi spekülasyon ve bence ticari amaçla taşıyan bir şey. Yani bir taraftan aşı kıtlığı yavaş yavaş aşılıyor, aşı bolluğu olacak. Varyantlar belki de yavaş yavaş çıkacak. Varyantlara etkisi etkisizliği bir takım tartışılacak ilaçların. O durumlarda ne yapacak aşı üreticileri? Tüm aşıları yapmak isteyecekler. Bununla ilgili böyle ben ticari bir kaygı olduğunu düşünüyorum. Çünkü şu anda aşıyla ilgili bir sıkıntı yok. Yani iki dozun koruması ile ilgili bir sıkıntı yok. Bir yıl sonra tekrar yapmak gerekir mi? Buna şu anda karar veremeyiz. Yani Haziran ayında karar veremeyiz. 2021'in Haziran'da karar veremeyiz. Ama 2-3 ay önce açıkladılar. 3. doz gerekir falan diye. Bunların henüz tamamen ticari. Bakacağız, gözleyeceğiz. Bu yılın sonuna doğru gerçekten bir taraftan da yani reel hayat, gerçek hayatta aşı olanlar tekrar tekrar eğer Covid'e yakalanıyorsa bunları da biz de tabii ki gözlemlemiş olacağız. Zaten belki araştırmaya bile gerek kalmayacak. Patır patır insanlar olmaya başladılar. Tekrar Covid olmaya başladılar. O tür durumlarda diyeceğiz ki ha durun, tabii ki 3. doz hatırlatma gerekebilir diyeceğiz. Tabii ki diğer taraftan da araştırmalar devam edecek. O bize bir ön rapor sunacak. Evet, 3. doz iyidir derlerse de o araştırmada ben Eylül'de, Ekim'de bu işin karar verileceğini düşünüyorum. Zaten o zamana kadar da herhangi bir 3. doza gerek yok. Ondan sonra karar verdiğimizde 3. doz gerekirse yaptırırız. 3. doz gerekmezse yaptırmayız. Ama benim tahminim şu anda yani bir yıl sonra bile 3. doza gerek olmayacağı yönünde. Aşıyı yaptırdınız. Umarız Covid'siz günler hem sizi hem ailenizi hem ülkemizi hem de dünyamızı bekler. Herkese iyi günler dileriz.